Yılların marangosuydu. Saçlarını o küçük atölyesinde ağartmıştı. Eskisi kadar iş yoktu artık. Fabrika mamülü eşyalar piyasayı istila etmişti. El işi göz nuru imalat merakları dışında kimse gelmiyordu dükkanına. Hani neredeyse birer sanat eseri olan masalar, sehpalar, kitaplıklar yapar, geçimini bununla sağlardı en iyi tahtaları kullanır. Görülmedik bir özenle çalışırdı. Tahta mı gerekiyor keresteciye? Mutlaka ke kendisi gider. Ceviz, gürgen, çam cinsinden en iyi tahtaları bizzat seçip alırdı. Üzerlerinden en az bir yıl geçmedikçe bu tahtaları asla kullanmaz. Kurumalarını beklerdi. Bu yüzden de yaptığı eserlerinde en küçük bir ayrılma, eğilme, bükülme olmazdı. İmal ederken pek az çivi kullanırdı. Demir çivi eşyanın ömrünü kısaltır derdi. İşinde gayet titizdi. Az konuşur sorulan sorulara kısa cevaplar verir, ücret konusunda hiç pazarlık etmezdi. Tanıyanlar bilirlerdi bu oyunu. Tanımayan müşteriler ise gelirdi fiyata itiraz ederlerse sözü uzatmaz ben hakkımdan fazlasını istemem der. Pahalı geliyorsa başka bir marangoza gitmesini söylerdi. Sinirliydi biraz bu huyunu bilir kimseyle tartışmamaya çalışırdı. Sabahın erken saatlerinden beri çalışıyordu bir hayli yorulmuştu sipariş edilen bir masayı daha bitirdikten sonra bugün bu kadar yeter deyip oturdu. Kurban bayramına üç gün kalmıştı. Kurban kalması gerekiyordu. Bir bardak çay içeyim de ondan sonra giderim dedi. Kendi kendine konuşuyordu yalnız zamanlarında. Emektar aletleriyle sohbet ederdi bazen. Bunlar onun organları gibiydi. İki dükkan ötedeki çay ocağına gitti. Selam verip bir sandalyeye oturdu. Onun her zaman orta açık çay içtiğini bilen garson sormaya bile lüzum görmeden getirdi çayını. Şekeri karıştırırken kendisi gibi emektar ustalardan biri olan arkadaşı kapıda belirdi. Sonra da gelip yanına oturdu. Tornacıydı adam son zamanlarda iyice yaşlanmış, işini göremez olmuştu. Dalgın bir hüznün resmi çizilmişti adeta yüzünde. Söz kurbandan açıldı. Konuştular bir iki satır. Biraz sonra gidip kurbanlık alacağım dedi marangoz. Tornacı dalgın gözlerle marangozun yüzüne bakıyordu. Söyleneni işliyor ama anlamıyordu. Marangoz farkına vardı bunun. Canın sıkkın dedi. Evet. Sebep bir talebe var. Üniversitede okuyor. E ne var bunda? Önüm sıra yürürken birden yere yığıldı çocuğu. Niye? E kaldırdım hemen. Sebebini sordum. Önce söylemek istemedi. Israr ettim. Açlıktan başı dönmüş. Kim, kimsesi yok mu peki? E gurbet bilirsin. Arkadaşları var gerçi. Bizim binanın bodrum katında kirada oturuyorlar. Hepsi memleketlerine gitmişler. E buraya gitmemiş, gidememiş. Para beklemiş ama gelmemiş parası. Ailesi fakirmiş anlaşılan. Göndermemişler, gönderememişler daha doğrusu. Cebindeki üç beş kuruş da bitince aç kalmış, kimselere de söyleyememiş derdini çocuk Marangoz şakakların oldu bir süre. iri, eli nasıl elleri parmaklarıyla oldu şakaklarını. Adetiydi zaten canı sıkıldı mı iyice bastıra bastıra alnına şakaklarını göz çukurlarını ovardı. Donacı ilk kez görüyormuş gibi bakarak sordu. E, peki sen ne yaptın? ne yapacağım dedi tornacı. Aldım eve götürdüm. Allah ne verdiyse beraber yedik. Lakin fazlasını yapamadım. Benim de meteliksiz zamanıma rast geldi. Kalktım buraya geldim. Belki bir iş çıkar diye. E çıktı mı peki? Tornacı e, nerede o eski günler dercesine elini sallayıp sustu. Önüne konan çayı karıştırmaya başladı. Şeker atmayı unutmuştu. Marangoz da susuyordu. Bir yanda evde kurban bekleyen hanımı vardı. Öte yanda parasızlıktan yere yıkılan bir garip talebe. Elini cebine attı. Bütün parasını çıkarıp tornacıya uzattı. Götür ver dedi. Söyle ona memleketine gitsin. Tornacı hayretle baktı. Hepsini mi? Hepsini. E kurban alacaktın hani? Allah kerim dedi marangoz. Başka da bir şey söylemedi. Uzunca sustular. Tornacı parayı cebine koyup gitti. Marangoz da atölyeyi kapatıp evin yolunu tuttu. Yürüyerek gitmek zorundaydı. Son parasını da çaycıya vermişti çünkü. Evde kurbanlık almadın mı belkiyen hanımına da tornacıya verdiği cevabı verdi. Allah kerim. Kadın başka soru sormadı. Tanırdı kocasını. Sessizce sofra hazırlamaya başladı. İkinci gün tekrar atölyesine gitti marangoz. İş elbisesini giyip tezgahının başına geçti. Çam ve tutkal kokuyordu atölye. Yıllardır bu kokuyla yaşamıştı. Bu koku elbisesine de siner. Her nereye gitse onunla gelirdi. Eline plan yayı aldı, işe başlayacaktı ki kapıda bir adam belirdi. Merhaba usta. Merhaba. Adam eşikte duruyordu. Arkası güneşe dönük olduğu için yüzü iyi seçilmiyordu. Marangoz tanıyamamıştı. Adam anladı durumu. Bir iki adımda içeriye girdi. Beni tanıyamadın galiba. Evet üç ay kadar sana önce sana bir iş yaptırmıştım. Çalışma odam için masa, sehpa, kitaplık falan. Paranın bir kısmını vermiş, bir kısmını da sonraya bırakmıştım. Şimdi hatırladın mı? Tamam, tamam, tamam. Hatırlar gibi oldum. Gebzeliydin galiba sen. Evet, yahu usta kusura bakma parayı geciktirdim. Bir türlü yolum düşmedi buralara. E sen de parayı sormadın. Cebinden bir deste para çıkartıp uzattı marangoza. Buyur bayram yaklaştı lazım olur. Hakkını helal et. Marangoz parayı alıp tezgahın üstüne koydu. Buyur bir çay iç dedi. Sağ ol usta başka zaman arabayı çalışır vaziyette bıraktım bana müsaade. Ustanın elini sıkıp gitti adam. Marangoz parayı saydı, kurban bayramı için ayırıp da sonra tornacıya verdiği paranın tam iki katıydı. En küçük bir hayret ifadesi bile belirmedi yüzünde. Hafifçe gülümsedi ve Allah kerim dedi. Dostça kalın.